Feyzacığım, aç sana bir şeker vereceğim.
Yes.
Seni kandırdım. <laughs> Şurada biraz iş yapayım da Feyzalar da rahat rahat oyun oynasınlar. Feyza. Feyza. Allah Allah. Feyza'nın sesi soluğu çıkmıyor. Ne yapıyor ki? Aa, kilitledi kapıyı. Ne yapıyorsun anneciğim? Açsana kapıyı. Kaldım odada. Feyza açsana kapıyı. Kızım. Niye yapıyorsun böyle? Kapıyı açsana. Ben burada kaldım. Ne yapacağız şimdi? Feyza. Seni gidi yaramaz seni. Aç kapıyı. Ah! Feyza diyorum sana. Aç şu kapıyı. Seni gidi yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Açsana. Aman Allah'ım, kapıyı kıracaktı. Kızım ne yapıyorsun? Feyzacığım. Aç sana bir şeker vereceğim.
Yes.
Seni kandırdım. <laughs> Bak gene beni kilitledi. Görürsün sen gününü. Sana şeker falan yok. Vermeyeceğim şeker falan. Görürsün sen gününü. Şeker mi kapıyı da kırdı. Hı. Ben burada kalayım da gör gününü sen. Sonunda açtım işte o. Teşekkür ederim Feyza.